Evet arkadaşlar, ben bir motif daha ördüm. Motifimi tamamladım. Şimdi ise burada buraya kadar örüp şu koltuk kesimini şöyle yakından göstereyim. Koltuk kesimini nasıl yaptığımızı anlatacağım. Birlikte bu koltuğumuzu keselim inşallah. Evet, ön sırayı tamamladım. Şimdi arka sıradayım ve buraya burada kaç tane ilmek atmışsak istediğiniz sayıda atabilirsiniz. İster 10 atın, ister 8 atın, ister 6 atın. Koltuk kısmını bakın biz biraz daha bura 10, bura 8 ilmek. Şimdi 8 tane ilmek atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 7 8. İsterseniz siz değişik de atabilirsiniz. Benim şu an bu kolayıma geldi. Bismillahirrahmanirrahim. İlmeklerimi bir bir örüyorum. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8. ilmek ördüm. 8. ilmeği 1, 2, 3 tane ilmeği bir edip kesiyorum burada. 1, 2, 3 ve dönüyorum. Bu kesmiş olduğum ilmeği alıyorum. Örmeden alıyorum ve diğer ilmeklerimi tamamını örüyorum. İlk ilmeğimizi örmeden boş olarak alıyorum. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 ilmeği üçünü bir edip kesiyorum. Ve bunu bakın bu şekilde boş olarak alıyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8. ilmeği düz olarak örüyorum. Dönüyorum. Örmeye devam ediyorum. Sadece bu 8 ilmeği örüyorum. 9. ilmeği kesiyorum. 1 2 3 olarak kesiyorum. Tekrar dönüyorum ve örmeden boş olarak alıyorum. 2 3 4 5 1 2 3. Yeteri kadar öreceğim. Biraz hızlı örüyorum. Çünkü çok zaman alıyor. Kaç sıra oldu? 2 4 5 sıra oldu. Ve 1 2 3 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar aynı şekilde boş olarak alıyorum kestiğim ilmeğimizi. 1 2 3 4 5 6 7 8. ilmeği düz olarak örüyorum. Siz videoyu izlerken yavaşlatabilirsiniz. Evet. Bu 9. ilmeğimizi 10, 11, 3 ilmeği bir edip kesiyorum. Dönüyorum. Döndüğüm zaman o kesmiş olduğum o 3 ilmeği bakın örmeden boş olarak sağ şişime alıyorum. Diğer ilmeklerimi örmeye devam ediyorum.
1 2 3. 3 tane ilmeği birlikte kesiyorum. Yani her sırada 2 tane ilmek kesmiş oluyorum. 1 2 3 8 2 3 4 5 6 7. Üçünü bir edip kesiyorum ve dönüyorum. Önde düz, arkada boş olarak alıyorum. Bakın buradaki görüntü bu şekilde oluyor. Önde değil arkada kesiyorum. 2 3. Diğer sol beden olsaydı ön yüzden kesecektim. Kesmiş olduğum ilmeği örmeden boş olarak alıyorum. Tekrar 1 2 3. Ön bedene her zaman biraz daha fazla oyuyoruz koltuk kısmını. Oyuntusu biraz daha fazla oluyor. Göz kısmı olduğu için. Evet, bakın böyle bir görüntü oluştu. Şimdi Burada kaç kesmişiz? Bir tam model, bir iki tane ajurlu model kesmişiz. Buradaki iki ilmeği de kesmişiz. Yeter kadar olduğunu nasıl anlayacağız? Hemen şöyle göstereyim. Şöyle baktığımız zaman eğer şu kısım düzgün duruyorsa bu tam olmuş demektir. Kestiğimiz yeterli sayıya gelmiş demektir. Burada ben 2-4 ilmek daha keseceğim. 2 defa kesim daha yapacağım. 3. Evet. Bakın bayağı düzlendi, güzel oldu. 1, 2, 3. Evet. Bu sırayı da örüyorum. Ve bundan sonraki sıra kesim yapmayacağız. Bakın şimdi ise kesmeden örgümüze devam ediyoruz. Sıranın sonuna kadar öreceğim. Bu sırayı bu şekilde örüp gideceğim. Evet, şimdi ön sıradayım. Ön haroşalarımı ördüm. Kalan model kısmını yapıyorum.
1 2 ajur modelimiz 1 2 3. Buradaki şu ilmeğimizi, bu kesmiş olduğumuz ilmeğimizi ördük ve dönüyoruz. Bu tarafa geçmiyoruz. Örmeden boş olarak aldım. Ve diğer sırada nasıl örüyorsam tersi ters, düzü düz gördüğüm gibi ilmeklerimi örüp gideceğim. Bu lastiği örüyorduk. Bu tarafa hiç geçmiyorduk. Şimdi tam aksini yapacağız. Evet. Kenar ilmeklerimizi ördüm. Şimdi iki tane düz ördüm. İkisini bir ettim, kestim, başına doluyorum. 1 2 3 tane düz, 1 2 tane ters, 2 ilmeğimizi bir edip kesiyorum, başına doluyorum. 1 2 tane burada düz ilmeğimiz var. 1 2 tane ters ördüm. Bir ters ilmek daha alıyorum ve dönüyorum. Örmüş olduğum ilmeği boş olarak alıyorum. 2 tane ters ördüm. 1 2 tane düz örüyorum. Modelimi uyguluyorum. Ajur modelimiz hem önde hem arkada aynı şekilde örülüyor. Diğer ilmeklerimiz ise tersi ters, düz düz olarak örüp geliyoruz. Burada kenar ilmeklerim, bir tane düz örüyorum. 2 ilmeği bir edip arkadan girerek kesiyorum. Başına doluyorum. 1 2 3 4 1 2 2 ters, ikisini bir ettim, kestim, başına doladım. 1 2 3 1 2 bir tane daha alıyorum ve dönüyorum.
Boş olarak alıyorum. 1 2 tane ters, 1 2 tane düz, 2 ilmeği bir ediyorum, başına doluyorum. İlmeklerimi geldiğim gibi örüyorum. Evet, yine kenar ilmeklerimi ördüm ve bu sefer bu iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Düz olarak ördüm ilmeklerimi. Başına doladım. 1 2 1 2 3. Burada 1 2 3 tane oldu bakın ilmek sayımız. Bir tane daha alıyorum ve dönüyorum. 4 oldu. Hemen ilk ilmeği boş olarak alıyorum. Diğer ilmeklerimi ise örüyorum. Başına doluyorum. Evet, öreceğim, tekrar geri geleceğim. Evet, yine ön yüzdeyim ve burada modeli uygulayacağım. 1 2 3 4 tane düz ördüm. 2 4 5 ve 6. ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. 2 tane ters, 2 ilmeğimizi bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. 1 2. Diğer ilmeklerimiz bu bandımızın ilmekleri. Bir tane daha alıyorum ve dönüyorum. Burada 2 4 tane ilmeğimiz kaldı. Ve hemen boş olarak alıyorum. Örmeye devam ediyorum. Şimdi örüp tekrar geri geleceğim. Evet. Kenar ilmeklerimizi ördüm. 1 2 3. 3 tane düz örüyorum. 2 ilmeği bir edip kestim, başına doluyorum. 1 2 tane düz örüyorum. 1 2 tane ters, 2 ilmeği bir edip kestim, başına doluyorum. Bir ters örüyorum. 1 2 2 tane buradaki tersimiz, diğerleri bandımızın ilmekleri. 1 2 3 4 5. Hemen bir tane daha alıyorum ve dönüyorum. Ve örmeden aldım.
Diğer ilmeklerimi ise geldiği gibi öreceğim. Tekrar örüp geri geleceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve 1 2 2 tane düz örüyorum. 2 ilmeği bir ettim, kestim, başını doladım. 1 2 3 tane düz, 2 başına doluyorum. Evet, burada 1 2 3 tane ilmeğimiz kaldı. 1 2 3 4 5 6. Hemen bir tane daha ilmek alıyorum ve dönüyorum. Ve ilk ilmeği örmeden alıyorum. Sağ şişimi alıp örmeye devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde tek örüp geleyim. Ve bir tane düz ördüm. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7, bir tane daha örüyorum ve tekrar aynı şekilde bu bir ilmeği örmeden dönüyorum ve bu ilmeği boş olarak örmeden alıyorum. Yine dönüp geleceğim. Evet, kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi ise bu iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum ve 1 2 3 4 5 1 2 2 ters. Hemen ajurumun ikisini bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Bir ters örüyorum. 1 2 tane tersimiz var. Kalan ilmeklerimi, bir tane ilmeğimiz kalmıştı bakın burada. Bunu da tamamen bu sırayı örüyorum. Bunu düz olarak örüyorum. Şimdi göstermek istiyorum bakın. Bitirdim. Duruşu bakın. Arka kısmını göstermek istiyorum.
Evet. Kesim şekli bu. Bu şekilde kesiyoruz. Bundan sonra kesme işlemi yok. Örüp çıkacağız. Hiç kesme artma bir şey yapmayacağız. Koltuk kesimimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, beni takip ettiğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.